Yaptırtacaklar bana arabayı. Baksana dalga çizmiş. Bak. Lan oğlum kamera önünden bu kim lan? Doktor Bıyık.
Ekran
Sofim ne yaptın kendine ya?
Tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki tabii ki. Şöyle vereyim.
Tazelendim ama şekirt gibi geziyordum.
Şakir neydi lan? İsmail.
Ben bu video için niye heyecanlıyım biliyor musun?
Neden?
Mertcan storiesinde paylaştı. Gerçekten dedi 200 bin 300 bin lira para harcadık dedi bu video için.
Bir videoda.
Evet.
2 milyon özelmiş çünkü bu.
Yani süper zengin bir gün.
Bakalım.
Abi. Abi pilav niye geliyor mu? <laughs> Öyle bir şey mi vardı? Neydi oğlum Şakir neydi? Yapıştırdıkları şeye bak. Niye baba? Niye? Araba mı kalmış? Hakan yarın arabasına dön.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Kapı böyle açılıyor zaten, onu geçti. Debriyaj nerede arabada? Yok. Debriyaj içine göçtü. Araba bu joystick gibi engelli araba. Debriyaj şöyle sallanıyor. Vitesi böyle aldım ya. Araba gidiyor. Gel bir yanıma göstereyim. Siktir. Bir şey daha indi aşağı. Geriye doğru tutuyorum gidiyoruz, görüyor musun? Aynalara bakmadan gidiyorum.
De böyle yani.
İleri gidelim. Bunu ileri doğru ittiriyorum.
İzo Cuma Onuachu'ya bir abonelik hediye etmiş.
Vay.
Onuachu hoş geldin abi. Teşekkürler. Göztepe'desin galiba bu sene. İzo'ya teşekkürler.
Bak ayaklarım burada. Görüyor musun, gidiyoruz. Böyle bir şeye dönüştü. Hiç mi yüzümüz gülmeyecek? Günah değil mi lan bana? Yeter ya yeter. Çakmak versene. Ben bu arabayı yakmazsam ananı sikerim.
Yaşamak bana uymuyor.
Allah'ım bizi kurtar bu garibanlıktan. Herkese merhaba, ben Metin Bari. Bugün süper zengin bir gün geçiriyorum lan. Lan oğlum telefonum var lan.
Geçirmiyor şerefinizi.
Lan lan. Beni bırakın ben. Rezil rüsva ettiniz bizi yeni elit komşularımıza.
Ricordo un angolo di cielo.
Tribe girdi oğlum bu adam.
Biliyorsunuz buralara hiç kolay gelmedik. Can Polotinyolar. <laughs> Bugünü süper zengin bir şekilde geçirmeye çalışacağız. Sadece bu ev değil.
Ben her şeyi istiyorum.
En lüks araçlara binip en lüks yerlerde yemek yiyip en lüks markaları ben...
Hatırladın mı?
Biliyorsunuz ki benim arkamda şirketler yok. Sağ olsun bir ekibim var. Bugün de onları paşalar gibi yedireceğim. Tamamen sponsorsuz. Hepsi cebimizde.
Aga kalite.
Birçoğunuz kara para akladığımı düşüneceksiniz ama yemin ediyorum <laughs> beyazını bulamamışız ki kara. Bu ay gerekirse aç gezeceğim ama bugünü en top seviyelerde yaşayacağız. Sizi çok fazla Var mı? Çok fazla şey sizi bekliyor. Videoyu izlerken beğenirseniz like, beğenmezseniz dislike atmayı unutmuyorsunuz. Söz mü? Kısacası bugün hiçbir şeyin fiyatına bakmadan en uçlarda yaşayacağız. Çünkü zamanında saate bakmadan çalıştık. Bu şekilde bir malikane ile günümüze başladık. Buradan çıkarak git alt katı da çek. Göreceğiz zaten. Buradan çıkıp sırayla gezeceğiz. Parayı bir güzel ezeceğiz.
Ezeceğiz.
Şimdi havuzda denemek istediğimiz bazı şeyler var. Serdar Başkan'ın tsunamisi. Herkes yapışsın birbirine. Aynı anda zıplıyoruz. Suyun ayarıyla oynuyoruz.
Tamam hadi 3, 2, 1.
Oldu mu? Oldu vallahi oldu.
Böyle ne konuşacağım lan?
Ben süper kahramanım. Ne anlatıyor oğlum?
Gene ne met mi içti bu
Bu abi deli mi?
Kamera bozuldu ama gitti kamera. Gitti cidden. Video söylüyorum, kamera gitti.
Kardeşim kamera çalışıyor da olsa bizi çekmiyorsun zaten. Mesele atlama mı?
Neymiş mesele?
Undertaker yapıyor.
Mezar taşı yapalım teklifi sundu 34. Hani biz yapsak adamın bizi tutması lazım. Beyefendi şunu istiyormuş, bize mezar taşı çekecek.
Hayır hayır.
Çok gerilirim biliyor musun?
Havuz Evet ben de ya.
şakaları. Hayır, su şakaları değil. Suyun içinde bir şey olmaz. Havuz şakaları. Havuzun kenarı mesela. Çok kaygan.
Kafa
Birisi düşecek, kafa yaracak orada falan filan, anladın mı?
var,
Ben havuzdan çıkıyorum, birimiz Stephen Hawking gibi kalacağız günün sonunda. Boynumuzu atlayacak biri.
Nereye gidiyor hacı?
Deve güreşi. Haydi haydi bizim çocuklar. Haydi senize bizim çocuklar. Sedo beni alıyor. Sadomazo keyfi. Bak götüm açıldı.
Alırsın be abi. Havuzu kaldırma.
Çekme diyor, gidiyor oraya çekiyor. Kafayı vuracağım.
O gidiyor. Gitti. Gitti. İşte bu. İşte bu.
Sadece sana ne diyorum biliyor musun?
Bebek yat aşağı.
Şimdi tam tersi.
Nasıl 69 mu?
3, 2. Saldır oğlum. Oo. Aha.
Mertcan öldü.
<laughs> Evet boğuluyor.
Bayağı öldü.
Saldır oğlum. Oo.
Kanka su yuttu ya.
Kim düştü beraber.
Lan be abi nerede?
Çalışmaları sürüyor.
İşin içinde Meksika mafyası var, aklınızda olsun. Yüksek attı bana suyun altında.
Başla.
Ne yapıyor kanka?
Oo. Oo.
Çek kulaklardan. Çek kulaklardan.
Kulak çekme. Ve hayır. Beyler kule yapabilir miyiz üst üste?
Aynen.
O ne demek? Ben buradan şunu anlıyorum. Bizim paramız olsa max yaşayacağımız bir hafta. Kaçlı kule. Seydo ben de seni alıyorum.
Meto taşıyamaz ki.
Çok zor.
Taşır.
Taşı.
Suyla beraber taşır.
Suyun kaldırma koydu ama.
Ben taşıyamam.
Kaldırmam imkansız oğlum. Sedo kaldırsın hepimizi.
Evet yaparım.
Aha.
Nasıl alayım şu iki kişiyi?
O zaman sana denecek tek bir şey var.
Aldı.
Sabit kal, sabit kal lütfen.
Benim boyum yetmiyor. Lan deli mi ne çıktı? Abi bu kule olmaz. Buna vermezler.
Ben veriyorum hocam, devam.
Nefesini tut, ben gireceğim alttan hemen seni alacağım.
Nefesini tut ve de son günü.
Ben bütün video şarkı söyleyeceğim. Bugün en mutlu günü.
En güzel sahne, en tatlı bölüm.
Kal sabit, kal sabit.
Bravo, bravo. Efe Parrot mı? Bir dakika.
Travmam.
Teşekkürler Murat.
Bravo. Sakin. Sakiniz ekip. Çok iyiyiz ekip. Çok iyi. Sikiyim ekip.
Bekir oradan bakıyor. Al lan GoPro'yu gel.
Lan buraya kaçma.
Bu kim oğlum? Herkesin kucağına biniyor. Dur kanka kafayı vuracağım. Tufi.
Ben bir şey göstermek istiyorum. Burada Bekir ve Serdar'a ihtiyacım var abi. Gel al beni. Sen de ayaklarımı al.
Emredin kraliçem.
Kafanın arasına, kafanın arasına.
Oğlum yapılacak iş değil.
Ben burada arasını
Bir anda secdeye yatmak istiyorum.
Tamam sen öyle yap. Bekir böyle bir secde yok. Kardeş başı yiyor musun sen? Yapma oğlum. Yapma oğlum yapma.
Oğlum ne yapıyor bu?
Geri zekalı. Konya'dan aldığın alçı Mevlana heykeline benzemez. Beyler bu işin tadı kaçmaya başladı. Hediye mi geçsek ya? Malikanemizin havuzundan... Oo bak. Harbi çoluk çocuk. Çok da güzel bir havuz muydu?
Evet bayağı.
Oğlum
Aa, sen onu çıkarınca tek kulak gidiyor.
Nasıl yani?
<laughs> Ne bileyim bu nasıl bir sistem amına koyayım. <laughs>
Telefonum şarjdayken mi?
Evet şarjdayken diğer kulak geldi şimdi gitti. Yok şu an. Video sesini de kısmışsın. <laughs> Aç bir.
Evet bayağı.
Oğlum yeter.
Oo, Tembikay abone olmuş.
Vay, maaşlar yattı herhalde.
1000 abone olduk mu?
He olduk.
Olduk
1000 abone olduk.
<laughs> 1000 abone mi?
Havada çarpıştılar.
Bu arada kaç aboneyim lan ben?
218.
Ne diyorsun ya?
İyi iyi iyi. 1000 aboneye doğru emin adımlarla. Emin adımlarla.
Yeni geldik daha.
Bugün 250 olsak 3 aya 1000 oluruz.
Hedefi düşük tuttun, ben sana öyle diyeyim.
Ama 3 aya 1000 olmamız için tabii herkesin aboneliği yenilemeye de devam etmesi lazım.
<laughs> Tabii tabii, bu da lazım.
<laughs> Bu aylık bir şey çünkü.
<laughs> Bak yaklaştık bir kişi daha.
TMBK'yı bir kişiye de abonelik hediye ediyor. Bravo.
Bravo Tembo.
Geç kalmış aboneliğin şeyi.
Çanakkale'deki mermiler gibi
Eyvallah King, eyvallah.
10 kere kurulandım ya. La. Gitmemiz gerekiyor. Heli bekliyor. Gelin biraz evin içine ve aşağıya yukarı katlara bakalım. Bizim değil sonuçta ama insanlar ne hayat yaşıyor bunu görmüş olalım. Bu malikane Sarıyer'de ben eşimle geldim. Çok muhafazakar bir havuzu var. Pahalı ve tuzlu bir yer, hemen içeri girelim.
<laughs>
Ama kanka çok ıslaksın. Havlun yok mu?
Hayvan evladı.
Kapı böyle
Şu Galata Kulesi dövmesi beni yırtıyor ya her seferinde.
Görmedim, nerede bakayım?
sürgülü. Şu girelim ama
<laughs> Tam göğsünde mi? Bu iddia sonucu mu yapıldı?
Yok gerçekten bu be.
Güzelmiş.
İzo bu arada X-Ray 6'ya bir abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler İzo. Eyvallah İzo.
Sarıyer'de ben eşimle geldim. Çok muhafazakar bir havuzu var. Pahalı ve tuzlu bir yer, hemen içeri girelim. Ama kanka çok ıslaksın. Havlun yok mu?
Hayvan evladı.
Kapı böyle sürgülü. Sübhanallah, ilk kez gördüm. İçeride büst var ama. Bu şekilde bir salonu var evin, gayet ferah. Klima yerine de böyle bir şey tercih. Çatalca'da da vardı bunlardan. Böyle çok değişik bir ev abi.
<laughs>
Sen ne diyorsun bu eve? Kanka otursana.
Ya evet ya, içimden geldi biliyor musun?
Abi bir otur, otur.
Kanka.
Cidden acıdı mı?
Dene.
Ev sahibi
Şu evin sahiplerinin videoyu izlediğini düşünsene.
Bir daha yok.
bu videoyu izleyecek adam.
Ha tamam. Metoda, her şeyi metoda bir saniye önce söylüyorum.
Geliyor. İzlemiş ya.
Otur, otur. Cidden acıdı mı?
Dene.
Ev sahibi bu videoyu izleyecek adamın kaktüsünü niye biz oramıza buramıza sokuyor?
<laughs> Oturuşa bak.
Ay. Dur. Lan deldi şortu. Yemek masası var, burada yemek yiyorsunuz. İstersen orada da yersin yani, o ben söyledim.
Bu benim kendi fikrim, tamam mı?
Lan cama bak.
Benim çok merak ettiğim bir şey var. Şu storeları en tepeye nasıl taktılar?
Merdivenle.
Buradan kanka.
Oradan oraya atladılar. Yoksa bu sinyor taklacı mı taktı storları?
<laughs>
Sinyor taklacı bu yorumun altına Oradan atlayıp mı taktı?
Yazar mısın?
Bir de en merak ettiğin şey bu olmasın dostum.
Bence gülme dostum.
Bunu buraya nasıl astılar? Ananın amı ya. Bu ne lan? Çok dokunmayalım, büyü olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıkıntı işler var. Siz de video sonuna kadar izleyerek olayları
Efe Lübbey ne zaman Ali abilerle? Ağustos'ta galiba. Ağustos dedi yani.
çözmemize yardım. Ya bu evde niye ben koşuyorum?
Ben bu eve koşmak için mi geldim?
Arabaya bak. Siz de birazdan göreceksiniz. Bomba bir arabayla geziyoruz bugün.
Allah'ını seversen şuradan şeye bakan kameradan.
Ne o?
Şu audio'dan bakıyorsun ya şöyle bir şey.
Audi ne alaka amma? Yapma. Şöyle bir köşe var, oturabiliyoruz. Irak sırasında bir foto muhabir bu çocuğa biraz gülümse resmini çekecek. Ev sahibini bu konuda çok zevkini şey yapmadım. Facebook'ta annem paylaşmıştı bunu. Almış, kroplamış, buraya asmış. Olmadı abi.
Çok da çıktı.
Heykel detayları muhteşem gözüküyor. Bir de yukarı kata bakalım.
Dur ben geçeyim. Niye yarışıyorsun lan bunu? Buralarda falan sürekli putperest. Bir kat daha mı var? Burası 4-5 katlı bir şey arkadaşlar. Biz de göreceğiz şimdi.
Kimin aşağı daha büyük.
Bunlar kesin tarihi eseri bak. Kimse bunları yapma. Bekir bir daha bir şey dokunursan.
Ben öldürmek zorundayım.
Aga.
Hamza gotik bir kızın ayağını yalayamayınca.
Ooo. Bunları ben eve koysam Sema beni öldürür. O karikatürleri anlamadım. Gel bakalım biraz gülelim. Ayakkabı uydu sen Cinderella'sın. Ayakkabı olma.
Ev sahibi fenaymış yalnız.
Vay anam. Mizah bu mu beyler? En üst katı çatı katı. Büyük ihtimal Gökhan Türkmen de kalmış burada. Evdeki her şey çok değişik malzemeler. Öyle bir de terasımız var, karşı manzara. Çok güzel. Düşünsene bu evi almışız. Şurayı Metospor tesisi yapmışız.
Duygulandınız. Duygulandınız.
Tutmasam düşüyordum la kanka.
Lan kanki ben yine yaptım lan.
Çok vakit kaybetmeyelim. Helikopter bekliyor çünkü pistte. Hala şaka sananlarınız var büyük ihtimal ama yaptık.
Biz yapıyoruz.
Aşırı mafyatik bir yer ama oturamıyorum. Şortum ıslak. Neyse son dediğini söylesene, bir not alacağım. İlk en alt kattan başladık ya, şimdi bir daha en alta ineceğiz. Ortaokulda beni Topkapı Sarayı'na götürmüşlerdi, daha hızlı gezmiştim.
Bitmiyor.
Ev bitmiyor. Yine bir yer bulduk, en alt kata inemeden oraya.
Abi Ağustos uzak, daha yakın bir zaman olmaz mı? Yoksa korktuğun için mi süreyi uzatıyorsun? Arkadaşlar videoyu ben ayarlamıyorum ki, Ali'lerin kanalına çekiyoruz ya, Ali'ler ayarlıyor o yüzden. Benimle ne alakası var konunun? Sevgili Victoria.
Da bakacağım. Orada orman var ya. Adamın evi çok güzel. Kimin evi ise Allah daha iyilerini nasip etsin. Daha iyi ne istiyorsun sen? Her şeyi çok güzel düşünmüşsün de şu tablolar, o kediyi oraya niye aldın? Bir de buraya bu parayı ödedik, kiraladık ama kalmayacağız bile. Çok yoğun bir program var ama sırf havuzu takılması için birkaç saat de olsa geçirdik. En alt katımızda normal büyük bir ev. Siz ne bekliyorsunuz arkadaşlar?
Ne istiyorsunuz abi söyleyeyim ben.
Bir bahçe daha var.
Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl.
Dur. Dur baba.
Abi alma bunu.
İçeri giremezler.
Oğlum gelsene.
Abi ben çok korkarım.
Oğlum çok güzel lan şu köpek.
Bir adet köpek var.
Oğlum sen sadece chat'i mi izliyorsun?
Yo, bunu izliyor.
Hayır, köpeği ben söyleyince kafanı çevirip köpeğe baktın.
Yo.
Farkında bile değilsin ekranda köpek
Hayır var, farkındayım.
Öyle öyle. İnsanlar bana ne diyor
Hiç bakmadım bile chat'e ya.
Abi YouTube'a gelen yorum gerçekten çaçam, YouTube'a şöyle bir yorum gelmiş.
Hayır. Ya bak, kafanda kuruyorsun.
Yanındaki çocuk yüzünden izleme zevkim yarı yarıya düştü.
Bak chat'e baktığımda kafam böyle oluyor.
Ya kanka, Bu çocuk chat'e bakmasın da kim baksın?
Ben buraya bakıyordum. Evet
Bak full böyle bak, full böyle.
Tribe sokmuşlar çocuğu
Hayır ben full böyle izliyorum. Sen farkında değilsin. Sen okumuyorsun bari ben okuyayım amına koyayım.
Ya Osman'da da biraz ama Osman'da da biraz ilgi orospuluğu var kanka, o yüzden chat'e bakıyor olabilir.
Ya biraz minimal düzeyde var da gerçekten bakmıyordum bu arada. Köpeğe bakıyordum. Şey düşünüyordum. Bu köpek acaba onların mı yoksa ev sahibi mi bırakmış falan.
Yani ev sahibi promosyon olarak köpek bıraktı.
Yani.
Mertcan'la.
Kedi fotosu koymuş işte. Sen var ya yorumları yemin ederim sen çekiyorsun. Senin de 2-3 tane hesabın var, sen yazıyorsun hatta.
Ulan bıçak gibi burnu hayvan.
İyi günler diliyorum, hayırlı.
Ben gelemem.
Gel Zeki.
Vallahi gelemem.
Bisiklet koltuğu.
Lan köpek o ses çıkarması lazım. Sen çıkarıyorsun amına koyayım. Kesin eğitimli köpeklerdir. Boş köpek almaz bu evin sahibi. Otur. Ne yapıyorsun lan sen?
Harbiden ev sahibiymiş.
Beni mi döveceksin?
Ne?
Köpekler ev sahibiymiş harbiden.
Kimin olacak oğlum?
Ben ne bileyim getirmişler herhalde sandım.
köpekler? Niye köpek getirsinler ya?
Ev sahibi niye köpeği evde bıraksın ama?
Kendi evi çünkü.
Ama tanımadığı insanlar.
Ev sahibi de evde, demin arkadan bir hanımefendi dedi, duymuyor musun? Ha, aynen Mertcanlar kendilerinin olmayan iki tane köpek getirdi buraya.
Osman yok
Hayır
Osman full chatte kanka videoyu da kaçırdı.
<laughs> Kanka videonun başlığı ne falan.
Ne bitireceksin?
Çok dans etme ısırır.
Ya abi ya.
Zenginin köpeği bile aldırış etmiyor. Töy kız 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 provokasyonlar. Bunun adı neydi? Neydi? Leydiler boy boy.
Sana ne boy lazım?
Gel buraya. Aferin oğluma. Göbeğimi yalıyor, ısırıyor.
Bak ısırıyor.
Hayali bir yaşam böyle köpekler, kocaman ev. Çok güzel, çok beğendim. Maşallah diyoruz. Bekir bırak burada.
Abi bak yapma yapma. Tamam yapma. Ya abi yapma sen amına. Yapma yapma tamam. Yapma yap tamam gel gel. Yapmayın yapmayın özür dilerim. Çok kötü bakıyor.
Abla alır mısın şu köpeğini?
Alır mısın köpeğinizi diyor. Git bir de belediyeye bildir. Evi gezerken terledik, şunu yapmadan gitme.
Gel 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 aga.
Bir tane de ben atlayayım mı be?
Atla kamerayla. Kamerayla atla.
Anam ama öldürsün Hayır.
Kamerayla atlasın.
Helikopter.
Maserati de olsa garibanın yüzü gülür mü? Bak şöyle hasarlarımız var. Bir de şuradan mermi yemiş 4-5 tane. Görüyor musun göçükleri?
Bak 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 burada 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 bak.
Tamam biz niye tavşanla ekspertiz gibi bunu kullanıyoruz ve ben bunu tek bir şey için kiraladım. Ciddi de bir para verdim bak. Yolda giderken zaten yeterince test edeceğim. Hızlıca çıkıyorum.
Böyle arabamız olur mu lan?
Fark ettim. Çaça versen oğlum arkadan.
Egzozu ver çaça.
Ha kanka.
Heh, tamam eyvallah.
Dürüstsen almaz.
Lan bütün her şey yanıyor. Bu ne oluyor?
Luna Park gibi oldu lan araba.
Çek engine diyor. O ne demek? Kemer mi?
Kemeri
Murat kaç taklalı bu? Sen bilirsin.
Birden sonra
Bütün ışıklar yanıyor.
Her şey yanıyor. Bu ne oluyor?
Luna Park gibi oldu lan araba.
Çek engine diyor. O ne demek? Kemer mi?
Kemeri bağlı.
Ama kemerden niye airbag yansın oğlum? Her şey yanıyor.
Ne oldu?
Gelmeyecek Burak Aktürk'le video.
Ben de diyorum neye tutuldu amına. Bir daha yazdı.
Doblo solladı kanka. Maserati, Mosa. Bayağı bir sıkıntısı olsa da çok güçlü bir araç. Sesi duyuyorsunuz zaten, camlar kapalı olmasına rağmen gümbür gümbür.
Sigara bana ait değil, araç sahibinin öyle inerken elime ver. Kullanmıyorum, kullandırtmıyorum. İçmeyin.
Sakın ola ki düşmeyin.
Şu an biz gitmiyor muyuz? İbreyi bir çeksene. <laughs> Oğlum Yükselmiyor, ne oluyor?
hala yanıyor.
Hayal mi görüyoruz acaba?
Oğlum bu nasıl araba?
zaten en başında normal.
Kanka kaç dakika oldu?
Başka bir şey. Böyle gülüp eğlendiğime bakmayın.
Ortağın anasını sikerim.
Helikopterden deli dehşet korkuyorum. O helikopter düşerse benim çocukluğum ölür. Çünkü içinde troll Osman olacak. Haydi o zaman geriye gidelim. Arabada bir tane bile müzik açmadık. Sadece şu sesi dinliyoruz bak.
Bayağı keyifli ya.
Ama konumu geçtik. Dön. Oğlum bak biri kamikaze falan yapmasın. Bir Maserati göreceğim ha. Tamam geldik abi, teşekkürler. Merhabalar. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Kanka bir yan ver.
Gördün mü ne dedi?
Merhabalar.
Ben Mertcan Bahar'ı mı durdum?
Bir bilgi. Bu pist.
Neresinin?
Hayır. YouTube benim işimin kalktığı helikopterle aynı pist.
YouTube
Hoş bulduk.
Nereden tanıdım biliyor musun? Yokuşlu çıkışından ve etraftan.
Kanka bir yan ver.
Gördün mü ne dedi?
Merhabalar.
Ben Mertcan Bahar'ı mı durduracağım amirim? Çok korkuyorum kanka.
Şeyi de aynı yapmış ya.
Oğlum, emin miyiz kanka? Maserati swap olmasın?
Bak bak seni göstereceğim.
Şaka ya.
Helikopter kiralamak ne kadar ya?
Bir gün zengin olmak
Ne bileyim oğlum, biz YouTube benim işimde kiraladığımızda kaçtı yani dolar?
Siz ona para ödediniz mi?
Ödemedik mi? Ne yaptık?
Ne bileyim ben, tanıdık falan var.
Ha, aynen tanıdık şey bize helikopterle story attırdı.
Çözersin sandım.
Millet helikopter kiralar diye. Reklam yaptık biz.
Story.
Ya böyle bir şey PR marketingi olabilir mi sence?
Bileyim canım ya, ben dosttur vermiştir dedim.
Şimdi güzel bir 30 dakikalık İstanbul turu yapacağız.
Ben bu arada çok korkan bir insanım helikopterden. Hayatımda görmedim yani.
Aynı pilotsa koparım bu arada.
Bak bakalım.
Çok güvenli aletlerdir. Motor dursa bile onun kendi dönüş gücü sizi güvenli bir alana indirecek.
Ben orada büyük ihtimal Haloda'yı kaçırılma sahnesi gibi ortada oturacağım. Ama alışırsam çok eğlenirim. Lakers şeyi giymiş ya. Çağırıyor başımıza kötü şey çağırıyor. Galatasaray stadında
Güvenliği indirecek
Fener'in bir tanesini indirelim, Galatasaray.
Zenginler niye İstanbul'u İstanbul diyor? İstanbul İstanbul diyenler benim gördüğüm hep böyle oyuncular falan. Böyle bir dublaj dili dediğimiz bir dil var ya. Acaba hani İstanbul daha mesela olabilir.
İstanbul
İstanbul.
Birisini alalım.
Ben kabul
Stada inecek mi? O yok.
Ebelik olma.
Filmlerdeki gibi ama kapıyı açıp oturamıyorum böyle o şey.
Kaçırdım ya.
Stada inecek mi? O yok.
Ebelik olma.
Filmlerdeki gibi ama kapıyı açıp oturamıyorum böyle o şeye doğru.
Onu da yapabilirsin. Efendim? Gerekli yasal izinlerini almamız gerekiyor. Onu yaptıktan sonra kapı açık da uçabiliriz.
Kaç bin like'a yaparız?
Bence 200 bin ya.
Ya saçma ama 1 milyon like. 1 milyon like'a o kapıda sarka sarka gezeceğim.
Tamam, 1 milyon
Çok ağır değiliz değil mi?
Esoycan uyuyor musun? Tamam. İyi geceler.
Bir Insta'ma at bakayım chat'e.
Kemer bağla kemer.
Bak Allah'ım göstermesin, YouTube Türkiye biter diyor. Kaptanım kalkamıyor. Kamera dikkat et hocamdan çıkmasın. Tamam. Oğlum içeri hava git lan. Bağırma lan, sakin. Allah'ım ne olur. Camı örtsek mi? Lan yapma. Allah'ım hareket et.
Arkama roket taksam uçsam dünyadan uzaya doğru.
Gel poz verelim.
Cehennem melekleri yazamına koy.
Sıkıntı rahat ol bizden.
Deli iznin var mı helikoptere bindim? Film sahnesi gibi böyle time lapse gibi aminim kardeş, yiyor mu? Yandın mı? Denizin üstündeyiz ya, çok gerildi ama bambaşka bir keyif. Gün batımında helikopter turu be.
Ölüm gelir ani.
Niye bu kadar yakın geçiyorum?
Niye baba?
Ama onun göt deliği. Oğlum gidiyoruz lan. Kanka çok hızlı iniyoruz. Düşüyor olmuyor. Buradan düşsek bir şey olmaz herhalde. Tamam rahat. Kaptan! Hayırlı olsun. Bana hala biçebilir
Bence durdum hocam.
Lan bir koysa var ya kafan kopar.
Oo şey var ya zengin adamın.
Görmemişiz ki oğlum. Şöyle her gün buna mı biniyorum? Niye laf ediyorsun bana?
İlk defa
Ama arkamdan laf abiyle bir şey konuş.
Duyuyor musunuz şu an benim
Yakaladım az önce.
Ya yemin ederim bak.
Yine böyleydi.
Kafayı yiyeceğim.
Kulaklar yok.
Ben de daha yapacak şeylerimiz var tabii ki. Buradan hemen zıplayacağız. Nereye?
Ananın amına.
Lan bir selektör çaktım, inşallah görmemiştir.
Biliyoruz oğlum.
Biliyor. Ya. <laughs> Harbi ben ödemeyi unuttum. Minibüs sanki ama <laughs> bindik gidiyor.
Hasan abinin anahtarı versene.
Aşık.
Ne kadar pahalı da olsa, Maserati de olsa Mazda'yı çok özlüyorum ama yapacak bir şey yok.
Artık o yok.
Normalde zenginler gibi İstinye Park'a gidip orada alışveriş yapacaktık Gucci'den Prada'da. Ama akşam oldu, helikopter sevdamız batsın. Bağırma artık. Karnımız deli şekilde aç. Şimdi de lüks bir şekilde akşam yemeğe gidiyoruz. Gece sonunda size büyük bir sürprizim var. Bu video ben neler yaptım inanın kendim bile anlamadım. Tek sıkıntı her şey çok sıkışık oldu. Oraya koştu, buraya koştu. Zengin olduğunuzda kafanıza göre bu hayatı yaşıyorsunuz. Biz bir günlüğüne yarın yine Kartal'da uyanacağız. Hemen gidelim, yemeğimizi yerken sohbetimize devam edeceğiz. Rahat olun. Nedenim ben senin ya. <laughs> Çevirme var. Polisi niye
Aa Ömer.
Ne?
Yerken sohbetimize devam edeceğiz.
Sen bu göbeği tanıyorsun.
Aa.
Aa Ayaz Ağa lan.
He.
Ana.
Rahat olun. Nedenim ben senin ya. Oğlum çevirme var.
Zaten o daha deminki pisti Skyland'e bakıyordu.
Polisi niye göstermiyorsun oğlum?
Evet.
Sen özgün var mı? Ben git polisin orasını burasını çek deme. Bu kim oğlum?
Kim bu lavuk?
Buyurun.
Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsınız?
Bekir Vefat. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Abi. Ayrılıyorsun bu kızdan. Tanımıyoruz etmiyoruz, ailemize yakışır mı yakışmaz. Ama o zengin oldum işte.
Berat 53 kişi hostlamış bize. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Bu akşam tribi yedin ama. Yemekte görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Nereye gidecek acaba? Oo öyleli.
Her çeşit köpek gördük bugün.
Çin aslanı.
Oraya gidip mis gibi yemeğimizi yiyeceğiz. Bir de sürpriz olarak açıklıyorum. O köprünün altına bir şey yazdıracağım size. Mezelerimiz de hazırlandı. Yemeğimiz çok güzel bir şekilde ilerleyecek. Sonra Maserati'yi teslim edip. Baksana ışığı çektin mi sen? Orada ışık var abi, daha ne oldu?
Üst kata çıkalım bakalım ya.
Üst kata. Hadi. Bugünü güzel başladık, güzel bitireceğiz. Endişe etmeyin. O köprünün altında da bak şimdi ne yazıyor. İzle.
Aa, lazer şov köprüye.
Evet.
Meto 2 milyon anneniz Ekip TV. Yazayım mı?
<laughs> Sen rahatsızsın ya.
Falan.
<laughs> Allah Allah.
Ekip TV diye mi mesela?
Ekip TV bu işte abi. Buradakiler Ekip TV. Anneleriyle alakalı.
Oğlum bana söylesene harbiden ne demek?
Vallahi sıkıntı yok.
Sen sanki yani kötü bir şey
Yok abi. Niye söyledin sen? Söylemeyeceğiz abi, niye söylüyorsun? Yazımız da hazır beyler.
Abi her gün böyle yapalım ya.
Ben aşağı inip mezelere başlıyorum. Yemeği duydular ya, iç sürüsü gibi nasıl? Yemeğimizde gördüğünüz gibi pilav ve etimiz var. Senelerdir biliyorsunuz kamera karşısında bir şey yemeyi sevmiyorum. O yüzden yerken
Parmağına niye ekmek taktın?
İçine almış.
Havuç tarator.
Sevmiyorum diyor, direkt ağzına atıyor.
Havucu da bulurlar amına koyayım ya. <laughs> Mezelerin hepsi çok güzel beyler, yapış. Köprüyü hem helikopterden üstten hem de alttan göreceğiz. Aynı günde bu kadar şey beni biraz delirtti. Para beni bozdu arkadaşlar.
Hakkınızı helal edin.
Herkese afiyet olsun. Ön tarafa geç, köprünün altına yazı yazılacak. Şu ışıltıya, parlaklığa baksana.
Eylem mi yazdırdın abi bize? Nesibe kim abi Nesibe?
<laughs> Hepsinin annesi değil mi?
Bütün ekip buraya uzansın, uzanarak izleyelim. Gel gel gel. Aman oğlum. Mesut Bey. Mesut Bey.
Aha geldi bizim.
Geliyor geliyor.
2 milyon.
Ekip TV annenize gelsin.
Annenize gelsin.
Adam boğazın altına yazdırdı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Güzel abi. Güzel. Zaten bugünkü izleyeceğimiz tek videomuz buydu. Başka bir video planı yok.
Ben Extraction açtım o zaman kanka.
Extraction açılıyor mu peki Ömer?
Ben direkt bastım
Aynen öyle.
Peki Tembik, peki İzo?
kanka, direkt
Tık tık tıkladık.
Abi.
Vakti geldi.